Bugün Fortnite oynuyoruz. Hmm. Evet. Fortnite güncelleme gelmiş gördüğünüz gibi. Sol üstte beşinci sezon ikinci bölüm. Hmm. Evet, oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceki yayınımız da sorun oldu. İnternet sıkıntısı. Az önceki yayını sildim ben. İnternet gitti diye. İnterneti geri bağladım PlayStation'a. Evet. Ben de niye otobüse gitmiyoruz diyorum. Hani sıfır saniye diyor. Sonra da oyun dondu kaldı. Evet, gördüğünüz gibi Milas'ın zombileri. Milas da zombi. Milas. Milas'ın kafasının arkasında Joker var. Onu biliyoruz. Zombilerin ağzını gördünüz mü? Gözlerinin altında ne var sanki? Ne oldu? Evet, giriyoruz. Sol alttaki gibi, sol alt köşe. Evet, geldik. Kapıların açılmasına gelmiş. Ee, kapıların açılmasına üstte gördüğünüz gibi. İnternet bağlantısı sıkıntısı veriyor. Herkes insin son durağa. Neyle atlıyoruz ki? Değişti mi? Ya uzun zamandır oynamıyorum da. Şuraya, aa çarpı iniyormuş. İle Yüce Marvel şemsiyesini aç. Bu ne? Aa, bunu abim yapmış. Çok güzel. Nereye inelim ya? Futbol sahası. <laughs> Futbol sahası. Oh my god. Oh, oh, oh my god. Bu ne? Bu ne? Aa, bu ne? Bu ne ya arkadaşlar? Yeni harita içeriği. Oraya bir gideyim, ne olacak? İçine giriyorum. Gir. Huhu. Ha, arkadaşlar. What? O ölmedim.
Ne dibine girip de oynuyorsun ya?
Ölmedim arkadaşlar.
Şöyle şuraya gel oğlum şuraya. Kafanı buraya yaslan.
Evet arkadaşlar. Burası çölmüş. Çöl. Çöl bura. Yerlerde bir şeyler var. İlk ben geldim herhalde buraya. Abi buraya bakma ne? Ya. Al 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 al. Bunları size kaptırmam. Bu ne? Ya. Abi birisi vuruyor sanki. Allah! Oy! Lan sen ne? Kime bulaşıyorsun sen ki? Allah Allah. Var ya böyle işte. Ya vurmayın lan, vurmayın. Şurada. Ya geber ya. Sonunda iki kilo aldık bir dakikada, söyleyeyim arkadaşlar. Kazma ustası. Hasar verdim. Bir maçta. Aa, bu araba patlamış mıdır ya? Oy. Buna can yükleniyor mu ki? Hop. Bunu al. <laughs> Ben de ne oldu diyor. X P'yi de kazanıyoruz ha. Bu maçta, bu maçtan sonra bence iki, iki seviye olacağız. Be. Kuşlar falan ötüyor. Kim gitti? Ha, doluymuş. Şu an heyecanlıyım da o yüzden arkadaşlar hemen cam bastım. Hemen cam bastım, heyecanlanıyorum. Arkadaşlar kaç kişi kalmış? seksen iki. Oo, daha çok var ya. Ee, P P on dokuz bizon diyorum ben buna. Taktiksel pompalı tüfekmiş. Ee, av makineli tüfek. Nereden sıkıyorsunuz ya? Tamam şuraya gidelim.
Aha karşında adam Tuna.
Lan heyecanlanıyorum ya.
Onu da öldüremezsin. Yani.
Ay! Ya! Kaç kere alacağım ben?
Ya ayağına sıkma adamın. Bir tane daha adam var orada.
Biliyorum. Ha, zıplayıp zıplayıp duruyor ya. Adamı...
Lootları topla, lootları. Taşı al taşı.
Ah be!
Oha.
Adam...
Adam tek attı.
Adam tek attı abi. Tamam
Az olacak. Senin yüzünden.
Bilmiyorum ya.
Evet, senin yüzünden videoyu izleyemiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Midas'ın zombileri ve
Biraz kafası kafası. Kafası nerede?
Midas'ın kafasının arkasında Joker var. Onu söyledim.
O Midas zaten.
Hayır.
Evet. Aynısı. Joker yok.
Ama Midas'ın zombileri bu. Midas. Zombileri.
Midas değil Midas.
Aha, hareket ediyoruz artık. Aa, burada silahlar varmış. Uuu, sniper. Hı. Evet, bu geldi. Otobüs kapıların açılmasına geldi. Herkes insin. Ben gene o çöle mi insem? O çöle ineceğim ya ben. Ama o kırılmış ki. Ha, kırılmamış.
Sıfır noktasına in. Atla.
Tam inebilir miyim? Wow! Ya ama abi biliyor musun? Hep sana geldi bu.
Kaç oradan. Silah sen al. Öldür onu.
Lan. Mermim kalmadı.
Mermi topla yerden. Oo, hadi.
Lan.
Hadi oğlum öldü. Koş koş. Kaldıracak onları.
Takım arkadaş değildik ki bu.
Bunlar niye bayıldı o zaman? Biri daha var, biri daha var.
Ya mermim kalmadı ya. Ya ah be arkadaşlar be.
Tamam tamam.
Ah, hemen yirmi sekiz sıralama olmuş. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik.
Ah be.
Çok heyecanlı bir videodu arkadaşlar.
Yargı dağıttı şu an.
Evet, şu an kaç kiralık bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.